Aa, biri alır kimi almaya gelir, bekle 2 saat oldu.
Benim yüzümden yani ha bu da.
Ben mi soktum bizi buraya?
Ben mi silah çektim restoranın ortasında?
Ulan hadi iyi tamam, arka kısmına geçtik restoranın da. Niye bizi buraya sokuyorsun? Hadi soktun, niye kapıyı kapatıyorsun?
Evet, ona hiç gerek olmayan hareket o. Senin üstün çok ince, giysene şunu.
<laughs> Ay çok şapşalsın, sanki senin üstün çok kalın.
Yok kızım, benim derim kalın ya. Hem ben sıcakkanlı adam olduğum için.
Ne? Ne yapıyorsun?
Bu ısı iyi gelir, bu keyfimden değil.
Aa!
İşe yarar bu, işe yarayacak şeyler yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Isın işte böyle böyle iyi ısınılır böyle. Oh.
Ya oğlum sen aslında iyi insansın ha, dışarıdan göründüğün gibi değilsin.
Yok yok, ben vallahi iyi adamım da benim kıymetimi bilen yok be Esra.
Nasıl bilen yok be? Manyak mıdır nedir? Ulan ben başında beklemedim mi senin? Hastanede vurulduğunda beklemedim. <laughs>
Ha, bekledin, bekledin Esra. Bir gece bekledin, 40 yıl lafını edersin sen o.
Murat. Annem nasıldır sence şimdi, iyi midir?
Bilmiyorum, bulacağız. Bulacağız, anneni de bulacağız.
Sen niye benim gözümün içine bakarak cevap vermiyorsun ya? Sen de öldüğünü düşünüyorsun değil mi?
Esra yapma gözünü seveyim hemen ya.
Belki de kadını öldürüp bıraktılar bir yere.
Allah Allah.
Bak eğer o kadına bir şey olduysa... yemin ediyorum onları çeker vururum.
Esra sana söz. Eğer onlar annene bir şey yaptıysa ikisini de çeker ben vururum.
Sen benim hikayemle çok ilgileniyorsun. Neden? Hem de bir insan vurabilecek kadar.
Çünkü Esra ben seni...
Komiserim ne işiniz var sizin burada?
Allah gönderdi seni. Vallahi Allah gönderdi.
Avokado bitmiş, avokado alayım dedim. Ne işim olur ulan, içeride kaldık işte. Bağırıyorum buradan, niye kimse duymuyor?
Komiserim buraları sadece sabahları açılır. Ne lazımsa alınır sonra da kapatılır. Aşçı beni gönderdi buraya, domates lazımmış.
Çok şanslıymışız, çok. Hadi ne olur çıkalım lütfen. Yürü hadi.
Aman, aman ne şanslıyız ha. 2 dakika. 2 dakika geç kalsan olmuyor muydu? 2 dakika lan, 2. Kal burada 2 dakika şimdi. Gel hadi gel, gel, gel. Hadi al hadi çık hadi.